Yatırım yapmak istiyorsun ama ay sonu geldiğinde elinde hiçbir şey kalmıyor mu? Kazandığın para sanki cebine bile girmeden buhar olup uçuyor gibi mi geliyor? Yalnız değilsin. Bu sorunu yaşayan milyonlarca insan var. Ama işin özü şu, yatırımın ilk şartı tasarruf edebilmektir. Yani paranı doğru kullanmayı öğrenmeden yatırım yapamazsın. Bu videoda sana tasarrufun neden bu kadar önemli olduğunu ve nasıl daha kolay hale gelebileceğini anlatacağım. Sonuna kadar izlersen muhtemelen ilk birikimine bu ay başlarsın. Eğer bu video sana bir fikir katarsa, bir şeyleri harekete geçirirse beğen tuşuna basmayı unutma. Senin gibi bu yolda ilerlemek isteyen daha çok kişiye ulaşmamı sağlıyor. Teşekkür ederim. Devam edelim. Bak, yatırım dediğimiz şey elindeki parayı çoğaltma sürecidir, öyle değil mi? Ama eğer elinde hiç para kalmıyorsa neyi çoğaltacağız? Yani tasarruf yatırımın ham maddesidir. Bir bina yapacaksın, önce tuğlaya ihtiyacın vardır. Tasarruf da senin tuğlan, olmadan olmaz. Kimi insanlar yatırım fırsatlarını kaçırdıklarından yakınır. Ama asıl kaçırdıkları şey fırsat değil, tasarruf alışkanlığıdır. Aylık 300-500 TL'lik küçük birikimler zamanla büyük yatırımlara dönüşebilir. Hiçbir şey bir anda büyümez ama küçük adımlar her zaman işe yarar. Burada mesele ne kadar biriktirdiğin değil, bunu düzenli yapıp yapmadığın. Peki tasarruf etmek zor mu? Aslında hayır ama bilinç ve basit alışkanlıklar gerekiyor. Ben burada 5 alışkanlıktan bahsedeceğim arkadaşlar. Bunları çoğaltmak tabii ki mümkün. Sadece örnek olsun diye vereceğim bu alışkanlıkları siz kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Birincisi, gelir gider takibi yap. Ay boyunca nereye ne harcadığını yaz. İlk ay şok olabilirsin ama işte tam da bu yüzden yazman gerekiyor. İkincisi, ihtiyaç mı istek mi? Bir şey alırken 5 saniye dur ve düşün. Bu olmazsa gerçekten eksiklik hisseder miyim? Üçüncüsü, %10 kuralını uygula. Babil'in En Zengin Adamı kitabında da bahsedilen bu metodla gelirinin en az %10'unu kendine ödeme yapar gibi bir kenara koy. Kalanını harca. O para senin geleceğin için çalışacak. Dördüncüsü, küçük harcamalar büyük etki yapacaktır arkadaşlar. Günlük 30 TL'lik harcama ayda 900 TL demek. Dışarıda bir kahve yerine evde kahveyle bu farkı kapatabilirsin. 5. Otomatik birikim uygula. Bankanda otomatik para aktarımı ayarla. Sen harcamadan o kenara koysun. En etkili yöntemlerden biri bu. Bu otomatik birikimi de bireysel emeklilikte kullanabilirsin, yatırım fonunda kullanabilirsin vesaire. Bütün bunların da videolarını çektim arkadaşlar. Bireysel emeklilik sistemi ile alakalı olsun, yatırım fonları ile alakalı olsun bütün videolarım kanalımda mevcut. Bu 5 adım bile seni çoğu insandan öne geçirir. Az gelirle de tasarruf olabilir mi? Tabii ki olur. Ben zaten az kazanıyorum, nasıl tasarruf edeyim diye çok kişi var. Ama mesele çok kazanmak değil, kontrollü harcamak. Düşük gelirli olup düzenli tasarruf eden çok insan var. Çünkü önemli olan miktar değil, alışkanlık. Ayda 100 TL kenara koymak bir yıl sonra yatırım yapmaya başlamak için yeterli olabilir. Yani mesele ne kadar değil, düzenli mi sorusudur. Önemli olan 100 lira veya kaç lira olduğu değil, önemli olan arkadaşlar o alışkanlığı edinebilmek, birikim yapma, tasarruf yapma kültürünü alışkanlık haline getirebilmek. Tasarruf bir davranış şeklidir. İnsan bir kez kendine ben bunu başarabilirim dedikten sonra gerçekten başarır.
Yatırıma giden yol cüzdanını kontrol etmekle başlar. Bugün tasarrufa başlarsan yarın yatırımcı olabilirsin. Sadece finansal olarak değil, zihinsel olarak da güç kazanırsın. Ben kendi yolculuğumda neleri fark ettiysem burada anlatmaya devam edeceğim. Peki senin tasarruf yöntemin ne? Yorumlara yaz ki birlikte daha fazla fikir üretelim. Görüşmek üzere.